Herkese merhabalar, ben Elif. Yani Otizmin Mavisi. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda İrfan'ın berber deneyimini konuşacağız. Olumlu, olumsuz yönlerini aktarıyor olacağım sizlere. Gördüğünüz gibi İrfan berber koltuğuna oturdu. Gayet sakin bir şekilde berberin kesime başlamasına müsaade etti. Ama saç telleri yüzüne gelmeye başladığı anda bir huzursuzlanma durumu söz konusu oldu. Olayı kaosa çevirmeden hemen fırça yardımıyla kılların bir kısmını almaya çalıştım. İzin vermediğini fark edince fön makinesi yardımıyla o fazla saç kıllarının hepsini savuşturdum. Sonra elime bir peçete alıp yanında hazır bulundum. Rahatsız olmaya başladığını hissettiğim her anda, yani yüzüne, ağzına, burnuna kıl geldiği her anda peçeteyle temizleyerek müdahale ettim. İrfan'ın huzursuzlanmaya başladığı anlarda berber arkadaş hiç ısrarcı olmadı. Kenara çekilip hafifçe bekledi. Rahatladığını düşündüğü anlarda tekrar başladı. Bu İrfan'ın daha iyi bir berber deneyimi yaşaması için çok çok önemliydi. Akabinde kesme işlemi çok çabuk bitmediği için ara ara molalar verdik, dinlendik. İrfan dinlendi. Çok fazla strese girmeden bu süreci kolayca atlatabilmesi için önemli bir adımdı bu da. Tıraş makinesiyle işlemin tamamı bittikten sonra anneanneyi yardıma çağırdım. Anneanne yan taraftan telkinlerde bulundu. İşte çok güzel oluyor, çok iyi gidiyorsun, çok başarılısın diye. Çünkü İrfan makasla birlikte sıkılan o sudan çok hoşlanmıyor ama kuru kesimde de çok net belli olmuyor kesim. Dolayısıyla sulu işlemede alışmış olması gerekiyor. Bunu kolaylaştırmak adına anneanne yandan telkinlerde bulunurken ben de çok baskı altında hissettirmeden iki elimle başını sabitleyerek göz kontağı kurmaya çalıştım. En son bu işlemin de bitmesine yakın yanlara çizik atmak için tekrar tıraş makinesiyle çalışması gerekti berber arkadaşın. O da çok böyle hassasiyet isteyen ve dikkat gerektiren bir iş olduğu için gene anneannenin desteği yanımızdaydı. Gene anneanneden destek istemiştik. En son kesme işleminin ve işte o yanlara çizik atma işleminin tamamı bittikten sonra son kez bir üstünden geçtik. Çok net düzgün bir kesim ortaya çıkmış mı diye tekrar su sıkıp berber arkadaş üstteki fazlalıkları aldı. En son tamamladıktan sonra üstündeki poları çıkarttım. Annem sirkelemek için onu dışarıya çıktı. Ben fön makinesiyle işte vücudundaki, yüzündeki, kulağındaki o kıl parçacıklarını kovaladım. Gördüğünüz gibi çok mutlu bu esnada.
Çünkü arınıyor artık, rahatladı. Aynaya bakıyor, kendini güzel görüyor. Saçlarının güzel olduğunu fark ediyor. Ama işte baktım aşağı doğru kaşınmaya başladı. Demek ki kıllar aşağıya doğru gitmişti. Bu noktada da hemen üstündeki siviti de çıkarttım. Sivit yardımıyla o kılları toparladım tekrar. Sonra atleti de çıkarttım. En son sirkelediğimiz o poları giydirip ondan sonra da montunu giydirdik üstüne. Videonun sonuna doğru göreceksiniz İrfan'ın berber deneyimi. İstemediği şeyleri hemen egale ettiğimiz için oldukça mutlu ve huzurlu sonlandı. Yani bir daha berbere gelmek istediğimizde aa bana burada bu, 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 bu olmuştu, ben buraya girmeyeyim falan diye böyle paniğe, strese kapılmayacak. Evet, burada işte saçlar geliyor, bu saçlar beni rahatsız ediyor ama annem onları temizliyor. Anneannem beni rahatlatıyor. Berber çok sakin kalabiliyor diye pozitif bir izlenimle berber deneyimimizi sonlandırdık. Eğer işinize yaradıysa, size fikir verdiyse ya da beğendiyseniz beğenmeyi, kaydetmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ara ara bu kanal vesilesiyle böyle deneyimlerimizi, tecrübelerimizi paylaşıyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Kuzucuklarımıza kocaman sevgiler gönderiyorum.